Değerli arkadaşlarım, sağlık ve sıhhat dileyerek yine sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Çok önemli bir haber gündeme düştü. Bu haberi sizlerle paylaşmak isterim. Tabii videonun başlığından da anlaşıldığı gibi ben özellikle bu tür videoları sportif aktivitelerde bulunan gençlerimizin çok dikkatli dinlemelerini istiyorum. Yani aslında şunu söyleyeyim, yani sadece sportif aktivitelerde bulunanlarla ilgili değil arkadaşlar. Yani gençlerimizin, özellikle gençlerimizin, çünkü onlar bizim umudumuz, onlar bizim geleceğimiz. Bu tür videoları çok dikkatli dinlemelerini özellikle istiyorum. Çünkü bunlar önemli isimler. Tyson Fury bir açıklamalarda bulundu arkadaşlar. Yani şuradan ben başlayayım Tyson Fury'nin neler söylediğini. Daha sonra da bununla ilgili yorumlarımı yapacağım. Bugün hayatta olan herhangi bir ağır sikletin yaptığının daha fazlasını yaptım. Kimse benim başarılarımın yanına dahi yaklaşamaz. Kariyerimde olduğum yerden ve yaptığım şeyden memnunum. Eğer bir başka boks maçı yapmazsam mutlu olacağım. Ben oyunu tamamladım dedi Tyson Fury. Sky Sports'a konuştu. Ve boksta her kemeri kazandım. İngiltere ünvanlarından dünyanın tartışmasız ağır siklet şampiyonu olmaya kadar her şeyi kazandım ve başardım dedi arkadaşlar. Bu şekilde bir açıklama yaptı. Gerçekten çok enteresan bir açıklamaydı bu. Ben bununla ilgili yorumlarımı yapmak istiyorum arkadaşlar. Bir kere ben daha önce de söylediğim gibi ben insanların neler söylediğini unutmuyorum. Tyson Fury Deontay Wilder'ı yendikten sonra bir açıklamada bulundu. Dedi ki benim dedi bundan sonra kariyerimde 3 tane maçım var dedi. Kontratım var zaten dedi. Bu maçlardan birisi tabii ki Deontay Wilder'la Trilogy 3. maç. Daha sonra Dillian Whyte faktörü vardı ve Anthony Joshua ile bir maç yapacaktı. Sonra kariyerini sonlandıracaktı arkadaşlar. Ve geçtiğimiz hafta yine başka bir açıklamada bulundu. Dedi ki hani ben daha dedi 10 yıl kariyerime devam etmek istiyorum dedi. Böyle bir açıklamada bulundu. Çünkü dedi spor yapmak beni motive ediyor. İdman yapmak beni motive ediyor. Ve zaten dedi şu anda 31 yaşındayım. Hani emekli olup bir kenara çekilsem ne yapacağım dedi. Bunları açıkladı. Çok önemli isimler verdi arkadaşlar. Güncel boksörlerden. Jerry Miller ismini verdi. Andy Ruiz, Luis Ortiz, Joe Joyce ismini verdi. Daniel Dubois ismini verdi. Dillian Whyte ismini verdi. Anthony Joshua gibi isimleri konuştu. Önemli isimleri konuştu. Ve kendisinden bir sonraki nesil ile ilgili Efe Ajagba, Daniel Dubois gibi isimleri konuştu. Bunlar yeni nesil ağır sikletler. Bunlarla da dedi maç yapacağım ve ben kesinlikle dedi tartışmasız ağır siklet olacağım ve 40 yaşına kadar dedi ben dedi maç yapacağım dedi. Bu şekilde açıklamalar yaptı. Ama şu an yapmış olduğu açıklamalara bakıyorsunuz arkadaşlar. Yani şu anda hayatta olan tüm ağır sikletlerin hepsinden çok daha iyi şeyler yapmış. Bu şekilde açıklamalarda bulunuyor. Ben zaten oyunu tamamladım. Bundan sonra maç yapmasam dahi ben dedi mutluyum dedi. Böyle bir açıklamada bulundu. Bütün ünvanları kazandım dedi. Şimdi arkadaşlar ben şunu söylemek istiyorum. İşte burada karakter devreye giriyor. Bazen genç arkadaşlarımızdan yorumlar geliyor. Ben anlayabiliyorum yani o yorumlar yapan insanların yaşlarının hangi aralık olduklarını biliyorum. Bütün yorumlara saygı duyuyorum. Küfür, hakaret hariç. Ve bazen ben eleştiriliyorum. İşte bana deniliyor ki işte hocam, abi, yani geçen gün böyle konuşuyordum bununla ilgili. Şimdi böyle konuşuyorsun. Kendinle çeliştin. Arkadaşlar ben kendimle çelişmiyorum. Boksörler kendileriyle çelişiyorlar. Bir boksör bir performans gösteriyor. Bir açıklama yapıyor. Ne bileyim ringde bir performans gösteriyor. Daha sonra bambaşka bir performans gösteriyor. Elbette ben de değişmeliyim arkadaşlar. Ben sabit fikirli olmamalıyız. Bakın bu bir futbol maçı değil veya bir at yarışı değil. Biz burada eleştiri yaparaktan doğruya ulaşıyoruz ki bizim çocuklarımız, gençlerimiz aynı hatalara düşmesin diye bunları yapıyoruz. Bugün Tyson Fury'ye baktığınız zaman ben geçen gün bir yorum yaptım Tyson Fury ile ilgili. Geçtiğimiz hafta çünkü 10 yıl daha maç yapacağım, önemli isimlerle maç yapacağım gibi açıklamalarda bulundu. Jerry Miller gibi isimler. Hani bunlar çok önemli isimler. Ve ben bir ifade kullandım orada. Dedim ki yani Tyson Fury Anthony Joshua'dan mental olaraktan daha güçlü dedim. Ki Kas'ın dediği gibi, Teddy Atlas'ın dediği gibi bu sporun %75'i mental güçtür arkadaşlar. Ama dedim Tyson Fury'nin gelgitleri oluyor. Sıkıntılar yaşıyor. Allah dedim kimseye vermesin. Bunlar dedim hani ruhsal bozukluklar. Elinde olmayan şeyler. Yorumlar geliyor. Mesela abi işte yani madem mental gücü çok güçlüyse neden böyle yorum yapıyorsunuz? Arkadaşlar bunlar önemli şeyler. Ben yapmıyorum. Ben değişmiyorum. Ben hep aynı şeyleri konuşuyorum. Adamlar değişiyor. Şimdi bugün baktığınız zaman arkadaşlar yani hayatta olan tüm ağır sikletlerin yaptığından daha iyi şeyler yaptım diyor. Palavra. Bugün bakalım arkadaşlar Tyson Fury'nin kariyerine. Bugün baktığınız zaman Tyson Fury'nin kariyerine Deontay Wilder'ı yendi. Biliyorsunuz WBC kemerini aldı.
Tabii ki üçüncü bir maç olacak. Daha bu ünvanını korumadı. Deontay Wilder'ın biz eleştiriyoruz. Deontay Wilder'a da bir sürü şeyler söylüyoruz ama Deontay Wilder'ın nasıl geleceğini bilmiyoruz. Ha, bu tartışılır, başka bir konu. Ama ünvanını henüz daha koruyamamışsın. Geriye dönüp baktığınız zaman Otto Wallin, ben aşağılamak istemiyorum, geçersiz. Tom Schwartz, aşağılamak istemiyorum, geçersiz. Deontay Wilder'la ilk maçı var. Efendim Vladimir Klitschko'yla bir maç yaptı. Önemli bir isim. Vladimir Klitschko 40 yaşındaydı arkadaşlar. Unanimous Decision'la bu maçı aldı. Kendisi biliyorsunuz Vladimir Klitschko'dan daha gençti. Ama bu almış olduğu ünvanlarını koruyamadı. Vladimir Klitschko ile rövanş maçı yapmadı. Kemerlerini kaybetti. Ring dışında yapmış olduğu hatalardan dolayı. Dolayısıyla da ben bunu şahsen kabul etmiyorum. Çünkü Vladimir Klitschko ile zaten biliyorsunuz rövanş maçı için basın toplantıları yapıldı. Basın toplantılarında adama demedik laf bırakmadı. Dedi ki bak dedi, sen dedi çok yakışıklısın. Çok dedi fiziğin güzel. Bir de dedi şu benim halime bir bak. Şişman, çirkin, kötü bir adama dedi yenildin. Çirkin bir adama yenildin. Ayıp sana dedi. Adam sustu, bir şey diyemedi. Evet bana dedi ayıp. Ama dedi rövanş maçı yapacağız. Rövanş maçına çıkamadı arkadaşlar. Aldığı ünvanları koruyamadı. Geriye dönüp baktığınız zaman Derek Chisora ile maçı var. İki sefer maç yaptı Derek Chisora ile. Ve şöyle bir daha bakalım arkadaşlar. Evet, iki sefer maç yaptı Derek Chisora ile. İkisini de kazandı. Derek Chisora bugün baktığınız zaman arkadaşlar bana göre gatekeeper, kapı bekçisi, ağır sikletteki kapı bekçisi. Hani şu anda biraz işte David Price'da bir maç oldu biliyorsunuz. Son iki maçında, Artur Szpilka maçında ve David Price maçında çok enteresan, çok güzel, elit bir teknik sergiledi ama Derek Chisora'yı bana göre Eddie Hearn de zaten gözden çıkarmış gibi görüyorum ben. Alexander Usyk'le yapacağı maçta zaten Derek Chisora belli olacak. Ama hala daha önemli bir contender. Ve bugün Anthony Joshua'ya baktığınız zaman arkadaşlar, Anthony Joshua bugün ilk kemerini Charles Martin'den aldı. IBF büyük kemerini, ilk önemli kemerini Charles Martin'den aldı. Yukarıya doğru çıktığımız zaman efendime söyleyeyim Eric Molina'la Dominic Breazeale'le bu kemerini korudu. Vladimir Klitschko'yla maç yaptı. WBA kemerini Vladimir Klitschko'dan aldı. Ve ortada olan IBO kemerini yine Vladimir Klitschko'dan aldı. Yukarıya çıktığımız zaman Carlos Takam'la maç yaptı. Joseph Parker'la maç yaptı. Alexander Povetkin'le maç yaptı. Arkadaşlar bunlar önemli isimler. Yani bana göre bugün seversiniz sevmezsiniz, üç büyükler arasında Anthony Joshua resume dedikleri İngilizlerin Profili en parlak boksör bana göre Anthony Joshua'dır. Çünkü Anthony Joshua bu kemerleri bir gecede almadı arkadaşlar. Anthony Joshua bu kemerleri şampiyonlarla dövüşerekten aldı. Ve üstelik bu adam bu kemerlerini korudu. Ben mesela ilk videomda var. Ben Anthony Joshua'ya ben ilk videomda demedik laf bırakmadım. Hakaret anlamında değil. Çok kötü eleştirdim Anthony Joshua'yı. Biraz da duygusaldım. İşte Boks Haber YouTube kanalı bu şekilde başladı arkadaşlar. Hani hiç beklemiyordum ben. Yani tesadüf öylesine koydum. Yalnızdım evde. Yani bununla ilgili dedim bir konuşayım dedim. Konuştum. İşte o şekilde bu kanalımız açıldı arkadaşlar. Yani bir nevi Anthony Joshua sebep oldu bu kanalımızın açılmasına. Ama Anthony Joshua çok iyi bir şekilde geldi. Daha sonra ben Anthony Joshua'nın göstermiş olduğu performansla ilgili yorumlar yapıyorum. Tabii arkadaşlar diyor ki ya abi işte çeliştin, kendinle çeliştin. Kendimle çelişmedim. Anthony Joshua kendisiyle çelişti. Çok enteresan bir şekilde geldi. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Bugün baktığınız zaman gerçekten Tyson Fury'nin, ben yine söylüyorum bakın, mental gücü gerçekten güçlü bir kişilik. Hikayesi çok önemli arkadaşlar. Bakın bu işlerde şans çok önemlidir. Ama bu işlerde hikaye de çok önemlidir. Tyson Fury çok bunalımlı, buhranlı dönemler geçirdi. Çok iyi bir şekilde geri geldi. Deontay Wilder gibi bir adamla maç yaptı. İlk maçı. Kimisi o maçı Deontay Wilder kazandı diyor ama büyük bir çoğunluk Tyson Fury kazandı diyor. Dolayısıyla da arkadaşlar bunlar kolay şeyler değil. Hikaye çok güzel. Bu hikaye tutar. Bu hikayeden film de olur. Bugün baktığınız zaman açıklamalarına gerçekten hayranlarını hayal kırıklığına uğrattı. Ne yapıp ne yapacağıyla ilgili henüz bir kafasında netleşmiş bir profili yok arkadaşlar. Yani bir yol haritası yok. Ben bunları anlatmaya çalışıyorum. Yani bugün Deontay Wilder'la şimdi mesela 3. bir maç olacak. Kısmet olursa. Bakalım o maç nasıl olacak. Bugün baktığınız zaman Alexander Povetkin iki tane adama yenilmiş. İkisi de şampiyon. Biri Anthony Joshua, biri Vladimir Klitschko. Bekliyor. Bugün mesela Kubrat Pulev eleştirebilirsiniz, sevmeyebilirsiniz. Ama adam önemli kontenderlar arasında. Resume dedikleri profiline baktığınız zaman Vladimir Klitschko'ya yenilmiş. Tek mağlubiyeti olan bir boksör. Bekliyor. Joseph Parker iki yenilgisi var. Bekliyor. Bunlar önemli isimler. Ve baktığınız zaman bu isimlerle maç yapmak zorundasınız. Sen yani Vladimir Klitschko gibi veya Anthony Joshua. Anthony Joshua bu işi tamamladı, onu diyebilirim. Hani şu anda Anthony Joshua dese ki hani tamam ben bu işi tamamladım, makul karşılanabilir. Çünkü şampiyonları yendi. Anthony Joshua için şu anda önündeki yapması gereken maç Fury ve Wilder veya yeni nesil tehlikeli boksörlerden birisi işte Daniel Dubois olabilir.
Bu şekilde çelişkili açıklamalar yaptıkları için arkadaşlar ben farklı kendimle çelişiyorum. Bugün baktığınız zaman ben her zaman söylüyorum hikayesi çok iyi ama baktığınız zaman Jacobs var. Daniel Jacobs, Danny Jacobs, ismini şey yapamadım. Anthony Dirrell. Bu boksörlere baktığınız zaman arkadaşlar bunlar da kanserle mücadele ettiler. Kanseri yendiler. Hala daha boksun içerisindeler. İşte bu tür hikayeler bunlara gerçekten bir değer katıyor arkadaşlar. Tyson Fury'nin hikayesi de böyle. Ama bugün yapmış olduğu açıklamayla gerçekten tüm boks hayranlarını hayal kırıklığına uğrattı diyebilirim. Ne yapacağı belli değil. Zaten ailesi onun maç yapmasını istemiyordu. Arkadaşlar yorumlar sizin ve ben bununla ilgili şunu söylemek istiyorum değerli arkadaşlar. Karakter diyorum, karakter. Her zaman. Ben demiyorum bunu. Teddy Atlas da bunu söylüyor. Cus D'Amato da bunu söylüyor. Kas'ın yapmış olduğu açıklamayı paylaştım sizlerle. Yani bu bayram günü inşallah vakit bulursam onu tamamlamayı düşünüyorum. Önemli açıklamalar var. Karakter beceriden çok daha önce gelir diyor Kas. Çünkü karakter sizi belirleyecek. Sizin çok iyi bir dövüşçü olacağınızı karakter belirleyecek. Tekniği bir şekilde çözeriz diyor. Becerileri bir şekilde geliştirebiliriz. Ama diyor karakter sizin baskı ve diğer şartlar altında nasıl tepki göstereceğinizi belirleyen bir şey karakterdir. Karakter her zaman önde gelir diyor. Ben Andy Ruiz Jr.'a da mesela bazı açıklamalar yapıyorum. Hatta bugün bazı olumsuz bir yorum yaptım Andy Ruiz Jr.'la. Arkadaşlar yorumlar yapıyorlar. İşte abi daha önce uçuruyordun, şimdi böyle konuşuyorsun. Arkadaşlar daha önce uçurdum doğru. Ama ikinci maçında rezaletti. Şu anda idmanlarına devam etmiyor. Hani şu anda yapıyor ama çok uzun bir süredir idmanlarını yapmıyordu biliyorsunuz. Antrenörü yoktu. Antrenörünü kovdu. Türkçesi bunun bu, kovdu. Ama adamda karakter yok. Daha önce Abel Sanchez de söyledi. Yani bu adamın sıkıntıları var diye ve Manny Robles açıklamalarda bulundu. Ben dedi söyleyeyim bak biz bu adamla böyle böyle problemler yaşadık dedi. Şimdi ben bunlar anlatılırken hala daha Andy Ruiz, Andy Ruiz, yürü Andy Ruiz gibi açıklamalar yapamam arkadaşlar. Ben çelişmiyorum kendimle. Boksörler çelişiyor. Dolayısıyla da karakter her şeyden önce geliyor arkadaşlar. İster sporda olsun bu, ister herhangi bir esnaf olun. Ben gençlerimize özellikle bunları anlatmaya çalışıyorum dilimin döndüğü kadar. Tyson Fury bu yapmış olduğu açıklamayla gerçekten tüm hayranlarını hayal kırıklığına uğrattı değerli arkadaşlar. Ve ben bununla ilgili başka bir açıklama yapmak istiyorum. Hayatımla ilgili başka bir açıklama yapmak istiyorum. Ben çok küçük yaşlarda babamla çok fazla vakit geçirdim arkadaşlar. Babam benim uluslararası tır şoförüydü. Onunla çok vakit geçirdim ve babam benimle tıpkı bir asker arkadaşıymış gibi konuşurdu. Daha böyle ilkokul yaşlarındayım.
Kendimi hatırladım hatırlayalı babam benimle sürekli sanki arkadaşıymışız gibi konuşurdu. Arkadaşları arasında konuşulan diyalogları benimle paylaşırdı. 80'li yılların ortalarında Türkiye'nin nakliye sisteminde bir değişiklik oldu. Bakın burası çok önemli bir şey. Kamyon ve kamyonetler vardı eskiden ve 80'li, 83, 84'ten sonra artık tıra döndü, uzun araçlara döndü. Ve bir firma, isim kullanmak istemiyorum, önemli bir firma Türkiye'de. Yurt dışından 150 tane uzun araç tır getirdiler arkadaşlar. Ama o dönemlerde tır sürücüsü, profesyonel tır sürücüsü bulmak çok sıkıntıydı. Çünkü tır çok yaygın olan bir araç değildi. Herkes kamyon, traktör, ne bileyim küçük çaplı araçlar kullanıyorlardı. O şirketin bir müdürü vardı. Dediğim gibi isim kullanmak istemiyorum çok fazla. Çok değerli bir insandı ve profesyonel şoförlere almadı arkadaşlar. Karakterleri bozuk diye. 150 tane 0 kilometre araçlar bekliyor. En son dedi ki bu adam, ağır vasıta ehliyeti olan herkesi dedi çağırın, mülakat yapacağız. Mülakat yaptı. Yaptığı mülakatlarda insanları seçti. Bunlardan tamam adamın efendime söyleyeyim ağır vasıta ehliyeti var ama otomobil kullanmış, traktör kullanmış, ne bileyim küçük otobüs kullanmış. Otomobil gibi böyle küçük araçları kullanmış ama ehliyeti var. Hayatında hiç ağır vasıta kullanmamış. Dedi ki 20-25 tane dedi aracı çekin dedi demir çeliğin sahasına. Bu şoförleri dedi biz eğiteceğiz. Aldı. Dedi ki karakteri düzeltemeyiz. Ama dedi bilmeyebilir dedi adam. Bunları öğretebiliriz dedi. Ve arkadaşlar gerçekten dediğini yaptı. O kendini beğenmiş ukala insanların hiçbirisini var ya kapının önünden bile geçirmedi, şirketin kapısının önünden dahi geçirmedi. O traktör şoförleri, o otomobil şoförlerinin hepsi profesyonel tır şoförleri oldu. Yani geri geri giderekten artık bir şehri rahatlıkla gezebilecek dereceye kadar getirdi bu adam bunları. Eğitti hepsini. Hepsi çok muhteşem şoförler oldu. Karakteri değiştiremezsiniz diyor adam. Ama tekniktir, beceridir. Bunları değiştirebiliriz diyor. Arkadaşlar bakın bunlarda birer mesaj var. O nedenle biz bunlara çok dikkat edeceğiz. Gençler, çocuklar bizim umudumuz. Tyson Fury gerçekten beni hayal kırıklığına uğrattı bu yapmış olduğu açıklamayla. Dediğim gibi ben kendimle çelişmiyorum. Ben boksörler kendileriyle çelişiyorlar. Çünkü çok farklı tekniklerle geliyorlar. Çok farklı açıklamalarla geliyorlar. Ve ben de dolayısıyla arkadaşlar bunlar değişiyorsa ben de değişmek zorundayım. Sabit fikirli olmamalıyız. Çünkü biz burada eleştiri yaparaktan birbirimizle yorumlarımızda birbirimizi tanıyoruz artık. Herkes herkesi biliyor. Büyük bir aile olduk. Daha da büyüyeceğiz inşallah. İşte biz bunları anlatmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Karakter, karakter, karakter. Bunları tartışıyoruz. Yorumlarımızda en iyiyi çıkartacağız ve gençlerimize bunlar örnek olmalıdır diye düşünüyorum.
Değerli arkadaşlar, yorumlar sizin. Bir sonraki videoda yine uzun konuştum ben. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle tekrardan esen kalın diyorum.